Herkese Kunduz'dan merhaba, ben Rehber Kunduz ekibinden Ecem. Çok uzun bir yıl geride bıraktınız ve otuz Haziran'da sonuçlar açıklandı ve artık tercih dönemine resmi olarak girdik. Biz de tercih döneminde rehberlerimizden Beyza hocamızı ağırlayıp kendisinin tecrübeleriyle aslında birazcık size yardımcı olmak istedik. Beyza hocam L G S öğrencileriyle ve tercih dönemiyle çok tecrübesi olan rehberlerimizden. O yüzden burada birlikte tercih dönemini konuşmak istedik birlikte. Hoş geldiniz Beyza hocam.
Hoş bulduk Ecem, teşekkür ederim. Evet, genelde L G S grubu öğrencileriyle çalışıyorum. Aynı zamanda tercih danışmanlığı da yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bugün de Kunduz'da sizlerle beraber tercih döneminde en çok karşılaştığımız sorular, nasıl tercih yapabiliriz, tercih yaparken nelere dikkat etmeliyiz, bununla ilgili sorulara cevap vermek için geldim. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz tekrar. Ben ilk sorumla başlayayım. Aslında bu video hem öğrencilerimiz izliyordur bu videoyu hem velilerimiz izliyordur. Ya ilk olarak böyle tercihin matematiği ne? Biraz bize bundan bahsedebilir misiniz? Yani ilk defa tercih yapıyor olabiliriz. İlk defa böyle bir şeyin içine girdik. Yani bilgimiz sıfır da olabilir. Bu tercih matematiği nedir?
Evet, şu şekilde söyleyebilirim en basit şekilde. Tercih yapmak aslında tam anlamıyla bir nok-, yani atış yapmaya çalışıyoruz ve bunu tutturmaya çalışıyoruz aslında. Tamamen bir kumar diyebilirim tabiri caizse. Şu şekilde biz tahminen bir önceki senelere göre yüzdelik dilimlerine bakarak ve öğrencinin aldığı puana bakarak eğer puanla yerleştireceksek bir tahminde bulunup girebileceği okulu öngörmeye çalışıyoruz. Hani mesela İstanbul'da tercih yapıyorsak İstanbul ilinde işte o okulu ne kadar öğrenci tercih edebilir? Yüzdelik dilimi altı olan bir öğrenci işte yüzde beşlik bir okula girebilir mi? Bu sene puanlar in-, düşer mi, çıkar mı? Bunlara bakarak bir tahminde bulunup ona göre tercihlerimizi yapıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde de aslında dediğim gibi bir yerde biz tamamen tahminimize yönelik bir kumar oynuyoruz orada ve bu tutacak mı tutmayacak mı ona bakıyoruz. Ama genelde eğer isabetli tercihler yapıldıysa, ki bu da aslında doğru bir tercih danışmanlığıyla mümkün. Biz de aslında bu videoyu şu anda bu yüzden yapıyoruz. Çünkü genelde işte çocuk yüzde üçlerdeyken tutup da yüzde sıfırlardaki okulları yazabiliyorlar eğer bilmiyorlarsa nasıl tercih yapacaklarını. Bazen çok iyi puanlar alan çocuklar bile açıkta kalabiliyor. Hiçbir yere yerleşemeyebiliyor.
Hı hı.
Özellikle hatta üniversite sınavında bunu çok fazla görüyoruz. Açıkta kalma, işte hiçbir yere yerleşilememe. Bunlar hep yanlış tercihten kaynaklanıyor. Burada önemli olan tercihin doğru bir şekilde, uygun olan şekilde, uygun okulların tercih edilerek yapılması. Bir önceki seneden alınan taban puan verilerine göre özellikle yüzdelik dilime bakıyoruz. Bu noktada puan deniyor ama puan çok önemli değil. Çünkü her sene puanlar değişiklik gösterebilir. Bir sene çok iyi, herkes işte beş yüz alırken puanlar çok yüksek olurken yığılma olup da işte dört yüz doksanlara çıkabilir, dört yüz seksenlere çıkabilir okulların puanları. Ya da tam tersi sınav çok zor olur. Puanlar çok fazla düşer.
O zaman üç yüz seksen alan bir öğrenci atıyorum yüzde onluk dilimde yüzde on üçlük dilimin içerisine girebilir. Bu tamamıyla aslında sınavın zorluğu ve kolaylığı ve öğrencilerin aldığı puanlarla ilişkili. Şimdi bu bile belirsizken biz aslında okulların öğrencilerin aldığı puana değil, girdikleri yüzdelik dilime göre tercih yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Tamamen aldığımız kriter yüzdelik dilim. Yani orada sonuç sayfası açıklandığında öğrencinin yüzdelik dilimine bakıp ortalama geçen sene işte hangi okullar kaç yüzdelik dilimle almış ona da bir gözden geçirip buna göre tercihinizi yapabilirsiniz. Çok yukarılarda, sizin olduğunuz yerden çok yukarılarda yapmadan diyeyim, daha çok bu şekilde daha yakın yerlere yazıp bir de garanti olsun diye yüzde yedidesinizdir, yüzde sekizlik dilimdeki okulu yazmayı tercih edebilirsiniz.
Hı hı.
O da sizin garanti atışınız olur. Birçok zorlayacağınız yer olur üstlerde. İşte yüzde altı doksanlarda falan.
Hı hı.
Bir de yüzde yedilik okullara yazarsınız. Bir de yüzde sekizi yazarsınız ki olur da puanlar çok yükselirse sizin orada garanti bir tercihiniz olsun.
O zaman kural bir, puan değil yüzdelik dilimi esas alıyoruz diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle. Bu arada bir de en çok karşılaştığımız şeyden de bahsetmek istiyorum. Okul başarı puanı puanların üzerine eklenmiyor. Onu sadece biz yerel yerleştirme, yani adrese dayalı tercih yaparken kullanıyoruz.
Hı hı.
Okul başarı puanı tamamen bu şeyden ayrı bir süreç. Merkezi yerleştirme.
Yani okul başarı puanı sadece yerel yerleştirmede kullanılıyor.
Evet.
Peki hocam, şimdi bir öğrenci tercih sayfasını açtı. İlk olarak onu ne karşılıyor, kaç tane tercih yapacak, adım adım böyle nasıl gitsin?
Tabii ki. Önce tercih sayfasına girdiği zaman bizim karşımıza ilk önce yerel yerleştirme çıkıyor. Yerel yerleştirme dediğimiz adrese dayalı yerleştirmedir.
Hı hı.
Eğer öğrenci adrese dayalı tercihini yapmazsa ve kaydetmezse puanla merkezi yerel yerleştirme sayfası ona açılmaz ve pansiyonlu okullarda ona açılmaz. Bunun sebebi aslında tamamen hiçbir öğrencinin açıkta kalmamasını sağlamak. Yani diyor ki sen mahallendeki bir okulu yaz ve bunu kaydet. Bu senin garantin olsun çünkü her türlü mahallende olan bir okula puansız da olsa girebilme şansın olsun. Yapacağın tercih yanlış da olsa, işte çok uçuk yerlerde yazmış olsan, hiçbir yer gelmese bile sen en azından mahallendeki bir okula puansız bir şekilde girebilmiş ol.
Hı hı.
Aslında tamamen burada hiçbir öğrencinin açıkta kalmamasını amaçlıyorlar. Önce beş tane yerel yerleştirmeyle tercih yapılıyor. Bunlardan en fazla beş tane.
Beş tane zorunlu mu hocam? Beş tane yazmaları zorunlu mu?
Hayır, zorunlu değil. İsterse bir tane de yapabilir. Genelde ben üç tane yaptırıyorum. Çünkü üç Anadolu Lisesi yazabiliyoruz en fazla.
Hı hı.
Adrese göre tercih yaparken. Diğer ikisinin meslek lisesi ya da İmam Hatip liselerinden olması gerekiyor. O yüzden ben en fazla üç tercih yaptırıyorum öğrencilerime. Garanti olsun diye. Ha, bunu yaparken nelere dikkat edebiliriz? O mahallenizdeki okulun ya da ilçenizde bulunan okulların bir önceki senelerde üniversitelere yerleştirme başarı puanlarına bakabilirsiniz. İnternet üzerinden araştırabilirsiniz. Okulu gidip kendiniz görebilirsiniz. Mesela çocuk çok iyi bir puan alamamıştır. Merkezi yerleştirmeyle tercih yapabilecek durumda değilsinizdir. Belki çok iyi okullar gelmiyordur. O zaman yerel yerleştirmede puansız alan okullardan böyle bir araştırma yapıp etrafınızda varsa gidenler onlara sorulup hani iyi bir aslında güzel okullar da var.
Hı hı.
Niteliksiz deniyor ama bence tercih edilebilecek çok da iyi okullar var içlerinde.
Evet.
Bir öğrenci öğretmen profiline bakılır, bir öğrenci profiline bakılır, bulunduğu muhite bakılabilir. Bu şekilde de tercih edilebilir. Daha sonra merkezi yerleştirme, yani puanla alan sayfaya geçiş yapabilirsiniz.
Evet.
Yine isterseniz sadece yerel yerleştirmeyi bırakabilirsiniz. Fakat puanla tercih yapmak istiyorsanız önce bir yerel yerleştirmede tercih yapıyorsunuz, kaydediyorsunuz. Daha sonra merkezi yerleştirmeyi alan okulları da bu sene ona yükseltmişler tercih sayısını. on tane okul yazabiliyorsunuz. Orada bir Anadolu Lisesi İmam Hatip şeklinde bir kısıtlama yok. İstediğiniz kadar Anadolu Lisesi yazabilirsiniz. Fakat tekrar söylüyorum, tercih önceliği diye bir şey var. Diyelim ki iki öğrenci de yüzde beşlik dilimde. Bir tanesi birinci sıraya yüzde dörtlük bir okulu yazıyor denemek için. Diğeri ilk tercihine yüzde beşlik okulu yazıyor. Şimdi tercih önceliği dediğimiz kavram olduğu için birinci tercihine o okulu yazan çocuk o okula girer. Diğeri yüzde dördü deneyip üçüncü tercih sırasına yüzde beşlik okulu yazdıysa onun tercihi üçüncü sırada tercih ettiği göz önünde bulundurularak önce diğer çocuğu alırlar.
Hı hı.
Yani burada çok fazla uçuk uçlarda tercih yapmanızı kesinlikle tavsiye etmem.
Seçerken orada bir istek listesi yapmak önemli her zaman, çünkü sizin istek listenize göre M E P'de sizi yerleştirmeye çalışıyor okullara.
Evet, kesinlikle öyle. Tercihte hangi okula öncelik verdiyseniz bunu dikkate alır sistem. Yani birinci okula girmek istediğiniz okulu yazmanızı genelde tavsiye ederim ben her zaman. Çünkü diğer öğrenci üçe yazdıysa, siz bire yazdıysanız sizin girme olasılığınız çok daha yükselmiş olur. Tabii tekrar söylüyorum, yüzdelik diliminize yakın yerler için söylüyorum bunu. Hani çok uçlardaki okulları yazmayı çok tavsiye etmem. Çünkü üniversite sınavındaki gibi çok fazla tercih sayı şansımız da yok. Çok öyle hani aralardan yükselip de o okula girme şansı da yok. O yüzden biraz daha mantıklı ve makul tercih yapılması gerekiyor.
Orada bir hocam işte bölü iki çarpı iki kuralı gibi bir tavsiye vardır ama siz hani bir kafanızda rakam var mı tavsiye edebileceğiniz, yani şu kadar yukarısı ve şu kadar aşağısı yazılmalı gibi.
Yani şöyle, her sene puanlar biraz daha yükseldi. Ben şu anda İstanbul ili için konuşayım. Her sene okulların, Anadolu liselerinin yüzdelik dilimleri her geçen gün birazcık daha yükseldi. Her geçen yıl. İşte ilk sene atıyorum yüzde sekizle başlayan bir okul. Geçen sene yüzde yedi ile aldı. Bir önceki sene işte yüzde altı ile aldı. Bu sene de yine beş buçuğa belki yükselebilir. O yüzden hani yüzde sıfır elli yukarısıyla yüzde bir aşağısına kadar okullar yazılabilir diye düşünüyorum.
Ama şey belki biraz daha yüzdelik dilim arttıkça belki o aralıkta arttırılabilir. Yani yüzde on beşlik dilimdeki öğrenciyle yüzde beşlik dilimdeki öğrenciyi aynı aralıkta herhalde tercih yapması önemli.
Tabii ki ama şöyle bir şey var. Zaten yüzde on beşlerden sonra tercih edilebilecek bir Anadolu Lisesi de kalmamış oluyor ne yazık ki.
Evet.
Tabii ki yüzde on beşten sonrasında, yani yüzde on beş ile yirmi arasındaki bir öğrencinin daha açık aralıklarla tercih yapması olabilir. Çünkü üstlerde çok daha yığılma varken alt puan dilimlerinde birazcık daha geniş aralıklarla tercih yapılabilir. Oralarda daha çok oynama olabilir. Fakat üstlerde mesela işte Kabataş erkeğin puanı hiçbir zaman değişmez. yüzde sıfır virgül sıfır sıfır bir ile alır. Yani ilk işte ilk bine giren öğrenci girebilir okula. O yüzden hani bazı üst gruplarda çok ufak tefek oynamalar olurken başarılı, çok başarılı Okullarda. Altlarda tabii ki birazcık daha değişkenlik olabiliyor. Biraz daha açabilirsiniz o aralığı ama yine de tavsiyem bir tane sizin yüzdelik diliminizin yüzde bir üstünde bir, bir iki okul, hadi maksimum iki okul deneyebilirsiniz. Yüzdelik diliminizde bir okulu kesinlikle yazmanızı, bir de sizin yüzdelik diliminizin altında olan okullardan da iki tane yazarak aslında beş tane tercihle isabetli bir şekilde tercih yapılacağına inanıyorum. Tabii ki bu sizin tercihinize göre değişir.
Peki hocam, yerel yerleştirmeleri ve merkezi yerleştirmeleri konuştuk. Bir de özel okul düşünen ve yabancı liseleri, pansiyonlu okulları düşünen öğrenciler için neler söyleyebilirsiniz?
Evet, pansiyon okullar için de yine aynı şekilde merkezi tercihle beraber pansiyon okul sayfası da açılıyor. Eğer ki şehir dışında pansiyonu olan bir okul tercih edeceksiniz ki bunlar da işte kız öğrenci pansiyonu olan var sadece, erkek öğrenci olan var, her ikisi birden olanlar var. Bunlar o tercih sayfasındaki okulların yanında yazar zaten. Bu pansiyonların da belli bir kontenjanı var. Farklı kriterlere bakıyorlar, gözden geçiriyorlar. Onları da puanına göre tercih edebilirsiniz. Ama pansiyonlu olanı yazmayı unutmayın. Yani atıyorum Haydarpaşa Lisesi'nin hem normal seçeneği varken hem de pansiyonlu seçeneği var. Pansiyonlu düşünüyorsanız pansiyonlu olanını yazmanız gerekmektedir. Orada da beş tercih yapabiliyorsunuz. Özel okullar için de yayınlanan kılavuzda otuz Haziran ile on altı Temmuz arasında kayıtların tamamlanmasından bahsediliyor. Özel okullar kendi puanlarını da belirleyebilirler ama hepsinin kendine ait bir prosedürü de var. Bu aslında tamamen her özel okula göre farklılık gösterdiği için eğer bir özel okul tercih edilecekse, çünkü bunlar dönem içerisinde bursluluk sınavı vesaire de yaptıkları için özel okullar, eğer özel okul tercih edilmek düşünülüyorsa size uygun gelen, işte o artık bütçenize, sizin tercihinize, işte öğrencinin isteklerine göre ya da işte çok iyi bir İngilizce eğitimi olsun ya da işte şöyle bir eğitim olsun, şu kalitede olsun. Tekrardan sizin durumunuza göre seçim yapabileceğiniz tamamen ucu açık bir şey. Bunun için de spesifik olarak tek tek bahsetmektense sizin tercihlerinize göre seçebileceğiniz okulları kendinizin gidip bakabilirsiniz. Benim her zaman söylediğim şeydir. Öğrenciyle beraber kesinlikle velinin de okula gidip bir şöyle bakması gerekiyor. Devlet okulu, özel okul ya da işte yabancı okullar hiç fark etmez. Öğrencinin de içine sinmesi ve velinin de içine sinmesi bu noktada çok önemli. Yani bir okul tercih edilirken gerçekten gözle gidilip görülmesi, konuşulması. Ya işte dışarıya çıktığı zaman, çünkü lise, lise çağındaki bir öğrenci olacak. Bunlara da değinmek istedim. Yani çocuğun çıktığı zaman okuldan, okul çıkışında nasıl bir muhite çıkmasını istediğiyle de aslında velinin ve öğrencinin tercihinin çok ilişkisi var. Şimdi bir öğrenci gelip de işte Moda'da okumak istediğinden bahsediyor. Mesela babası diyor ki tercih yaparken karşılaştığımız bir durum bu. İşte Moda'daki okulu yaz diyor, kızım çıkarsın diyor, Moda'da gezersin, arkadaşlarına bir şey içersin diyor. Şimdi bunu tercih eden veli de var. Ya da işte çok güvenli olsun, işte çok iyi bir muhitte olsun hocam ben de takip edebileyim, benim evime de yakın olsun diyen veli de var. Bu aslında tamamen velinin ve öğrencinin ortaklaşa nasıl bir istekleri olduğunu ve bunu nasıl kararlaştırdıklarıyla alakalı bir konu. Yabancı okullar konusunda da şu şekilde taban puanı belirliyorlar. Hem ona hem de belirli bir ücret temin ediyorlar öğrencilerden. Yabancı okullar tercih edilirken de işte Saint Joseph'tir, Saint Benoît'dır, İtalyan lisesidir ya da Amerikan liseleridir. Öncelikle belirlenen taban puanı o da okulun sitesinde yazar, internet sitesinde.
İşte atıyorum dört yüz seksen altı, genelde de yüksek olurlar bu arada, ya da dört yüz otuzlarda olan birkaç okulda var, işte İtalyan Lisesi vesaire. Önce taban puanını karşılaması gerekiyor öğrencinin. Daha sonra da üzerine belirli bir ücreti de ödeyebilmesi gerekmektedir. Bu noktada yapılabilecek, hani orada hani burs olur mu, işte şöyle olur mu? Ancak üstün başarı bursu tarzında gene kendi içlerinde bunlar da çok spesifik ayrılıyor yani. İşte spor bursudur vesaire. O da tekrar söylüyorum, eğer öğrencinin ve velinin tercihi buysa bu konuda ayrıca bir araştırma yapılması gerekmektedir. Şimdi hangisini anlatsam eksik kalacak. O sebeple spesifik olarak tercih ettikleri okul hangisi ise ona göre bir araştırma yapmalarını tavsiye ederim.
Hocam herhalde hemen hemen değinmemiz gereken tüm konulara değindik gibi. Sizin böyle son olarak öğrencilere, velilere tercih dönemiyle ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şöyle tekrardan söyleyeyim o zaman. Tabii ki çok ucu açık bir konu çünkü ne kadar çok aslında okunsa da veya kılavuza da bakılsa hep bir böyle bir heyecan oluyor velilerde ve öğrencilerde. Acaba yanlış yapacak mıyız? Acaba şöyle olacak mı? Ondan da bahsedeyim bu arada. Yanlış tercih yapsanız bile, diyelim ki puanla yerleşemedi, bir tercih hatası yaptınız. Birinci nakil dönemi dediğimiz bir dönem var. Daha sonrasında birinci nakil sonuçları açıklanıyor. Tekrar hata yaptınız ya da tekrar belki de bir üst okula geçmeye çalışıyorsunuz. Hani orada bir kontenjan açığı var. Çünkü bir üst okuldaki öğrenci de bir üst okula geçmeye çalışıyor.
Hı.
Şimdi bu açıktan faydalanarak birinci nakil, ikinci nakil dönemlerinde tekrardan tercih yapabilirsiniz. Bunu ayrıca söyleyeyim. Hala üstlerdeki okullara girmek isteyen öğrenciler için. Bir hata yaptıklarını düşünüyorlarsa da bu hatayı düzeltebilmek için yine iki dönem fırsatları olacak. İki tane tercih dönemi daha. Yani toplamda üç fırsatları olacak. Bunu düzeltebilirler her zaman. Bu noktada yanlış yapılabilir. İşte ufak bir heyecan olabilir ya işte tercihte bir hata yapılabilir. Tercih danışmanlığında çok iyi yönlendirilememiş olabilirler. Bunlar hep başımıza gelen şeyler çünkü hep duyduğumuz şeyler.
Hı hı.
Bu noktada panik olmadan aslında gayet kolaylıkla bir sonraki dönemde halledilebilir. Ha, en son dönemde hala yanlış yapıldıysa zaten hiçbir öğrenci açıkta kalmıyor. En fazla dediğim gibi yerel yerleştirmeyle mahallesindeki bir okula gidebilirler. Buradan da dilekçe işte şey kayıt aldırabilir, nakil isteyebilirler dokuzuncu sınıfta, onuncu sınıfta. Her zaman bir özel okula geçiş yapabilirler. Öyle bir şey tercih ederlerse.
Hı hı.
Bu yani hayatınızın sonuna kadar aynı olacak, aynı kalacak. Sizi paniğe sürükleyecek bir olay değil aslında. Her zaman değişiklik yapılabilir. Hatta hiç sınava girmemeyi bile tercih eden veliler de var. Ben öğrencinin bu stresi yaşamasını istemiyorum. Sınava girmeme opsiyonu olan bir durum aslında.
Hı hı.
Düşünün ki ne kadar rahat aslında. Ona rağmen bir liseye yerleşebiliyorsa öğrenci, siz de yanlış tercih de yapsanız, her şey çok kötü de gitse aslında illaki bir liseye yerleşecek ve öğrenci orada okumaya devam edecek. Bunu söyleyeyim en azından ki çok o stres belki biraz olsun hafifler. Tekrardan şunu da eklemek istiyorum.
Evet.
Önemli olan öğrencinin mutlu olacağı bir yerde olması. Lütfen tercih yaparken önceden bir gidin, bir araştırın, bir bakın. Öğrenciyi bir oraya götürün. Ondan sonra etrafta neler var, nasıl bir yerde olmak istiyor. Bunlar çok daha önemli konular aslında. O yüzden öğrencinin de fikri alınarak, velilerin de görüşüyle ve velilerin de işte onayıyla beraber güzel bir tercih yapılmasını tavsiye ederim. Herkes için de şimdiden hayırlı olsun diyeyim.
Teşekkür ederiz katıldığınız için. Gerçekten bazen aslında çok bireysel bir konu olduğu için her kısma değinmemiz mümkün olmayabiliyor. Bu noktada eğer birebir görüşmek isterseniz de aşağıdan yine linklere ulaşabilirsiniz. Ben de aynı şekilde çok iyi bir tercih dönemi ve çok iyi bir lise hayatı geçirmenizi diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.